Fenerbahçe on dört ortada altı isabet, Feyenoord yirmi sekiz ortada on dört isabet.
Evet, yani bu orta işini abartmamak lazım. Topu elimizde tutalım, set oynayalım. Daha rahat, daha belirli pozisyonlarda gol atmaya çalışalım. Ortalar şu olsun. Gol atmak için değil de dönen topları toparlayıp oradan yeni hücum tazeleyerek başka gol ihtimali için yapılır. O nedenle yani bu orta bizde çok sevilir yani bazı o orta yapan oyuncular, orta açma da deniyor ona. Or Evet yani o topun bir an önce kale alanının içine gönderilmiş olması insanda bir heyecan yaratıyor, belirsizlik yaratıyor.
Yetenek atfedilir.
Şimdi gol oldu şimdi. Oysa ki yani kalecinin elini kullanma avantajı, bir de uzun boylu kaleciler artık hepsi epey bir yükselebiliyorlar.
Gole yakın alana gitmesi.
Havada topu elimine edebiliyorlar. Şimdi tabii buradaki enteresan, futbol ilginç oyundur derler ya eskiler. Futbol ilginç oyundur, sonucu belirsizdir. Şimdi aslında Feyenoord attığı golü yedi birinci golde. Yani duran toptan kalabalığın içine gönderiyorsun, ön direğe gol, gol atıyorsun.
Tabii tabii.
O kornerden atıyor, ön direğe gol atıyor. Yani belli ki karşılıklı çalışma diye bir şey vardır ya.
Ya bu arada çok iyi, aynen yani zayıf yönleri iyi çalışılmış iki takım izledik tur boyunca hani.
Duran top çalışması. Ya iki gol, yani ilk iki golün anlattığı bu oldu. Şimdi bu da tabii herkesi şaşırtıyor. Diyor ki ya bu tesadüfen olmuş olabilir diyor. Bak bir sürü arkadaş Benfica'da bu olmaz diyor.
Aynı tip ön direğe kesilen kısa orta.
Niyeyse. Yani niyeyse Benfica'da bu olmaz diyor. De, yani Benfica'da olmaz diyenler şu ihtimalde düşünmüyorlar. Ya takımlarında Orkun gibi önemli bir oyuncu artık yokken bu sene niye olmaz? Çünkü onun zaten bir oyun kültürü var.
Evet.
Ben Orkun yoksa Manuel'i buluyor, Jose'yi buluyor. Kendi ülkesinden kim varsa onu buluyor.
Hep buralarda, hep buraları geçiyor.
Her, her zaman. İşte bizim de yapmamız gereken, bizim garantici işlerimiz. Bugün Bülent Timurlenk yazıyor. Feyenoord diyor bu ülkede ilk dörde oynayamaz bizim ülkede diyor yazısının içinde. Ama diyor köklü bir Hollanda futbol kültürü var diyor. Zaten bizim yapmamız gereken şey de o. Çoğunlukla yarışmaya kurban olduğumuz için buradaki kazanımları ya da onarılması gerekenleri görmek istemiyoruz. Kazandık, ağzımız kulaklarımıza varıyor. Mesela Alp Özgen iki kere söyledi bunu.
Aynen öyle.
Futbol çok enteresan bir oyun bak.
Neyi abi?
Fişi çekti dedi.
Evet. Bak çekememişsin.
Bak En-Nesyri gol attı, fişi çekti dedi. Futbolda bu yok. seksen iki seksen üçte attığın zaman artık günün oyununda atletizm diyor ki fişi çekme, çektirmezler sana. Çünkü ondan sonra dayanıklılık süresi başlıyor. Takımın ayakta kalma süresi başlıyor.
<laughs> Tabii. Oyunu soğutabilme yeteneği başlıyor.
Yeteneğin, topu kullanma becerin var. Bütün onlar için atlet olman lazım. Hala çok güçlü olman lazım. Yani pas yapmak, geride pas yapmak, uyanık olmak, erken düşünmek, sezgiyi kullanmak bile futbolda artık doğrudan atletizme bağlı. Yorgun birisi, hatta Szymański gidemedi bir ara.
Evet. Nesri doğal olarak çok yoruldu.
Birkaç iş gidemedi bir ara yani. Şimdi o fiş o seksen ikide çekilmiyor. Ta ki Talisca golünde bir kere daha söylemek zorunda kaldı. Alp dedi ki ya tamam artık bu sefer.
O olur ama ya. Uzatmada olur yani.
<laughs> Dedi ki tamam artık fiş burada çekildi dedi. Fiş öyle kolay çekilmiyor günün oyununda.
Uzatmada oyunlar değişiyor. Uzatmada şampiyonluk gidiyor. Borussia Dortmund son dakikada şampiyonluktan oldu yani. Kendi sahasında oldu üstüne üstlük.
İs.
Yani oyunu biraz böyle okursak dayanıklılık, atletizm, kolektif, dayanışma, alanlar, mesafeler, yetenek, bunları gösteren, bunları çoğaltan, bunları daha izlenir kılan iş. İşte Fred'in vuruşu. Bir daha ne zaman vurur Allah bilir.
Aynen öyle. Ee, İhsan Levent demiş ki benfica daha iyi bir takım olsa da tabii burada orada şut ekstra ama orada öndeki baskıdan yine ileriye doğru alınacak şeyler var.
Onlara bel bağlamamak lazım.
Benfica daha iyi bir takım olsa da arada bir uçurum olduğunu söyleyemeyiz. Fark en fazla elli beş kırk beş, sadece savunma tandemi olarak Benfica önde görüyorum demiş. Ya rakibin de eksikleri vardır. Senin de iyi yönlerin var, eksiklerin var.
Yani Benfica'nın
Benfica'nın bence en büyük avantajı hep burada olması, istikrarlı bir yapısının olması ve hep Şampiyonlar Ligi'ne girebilmesi.
evet bize bizim böyle düşünmemize neden olan iki şey var. Bir ülkeleri, iki kulüpleri.
Evet.
Yani iki şey bize böyle düşündürtüyor. Yani yoksa yenilmeyecek bir takım değil.
Kağıt üzerinde belki yine Fenerbahçe daha şey çıkar.
Manchester City, Manchester City, Manchester City de dahil buna yani.
Evet.
Yenilmeyecek bir takım değil. Niye o yener diye düşünüyorsun? Ülke ve o takımın kolektif gücü.
Kültürü, yapısı.
Şimdi Benfica'da öyle görünüyor. Şimdi sen geçen sene takımını öyle bir yıprattın ki geçen seneden bu sene. Şimdi bu takıma oyuncu lazım mı? Sor bak. Oyuncu lazım mı de?
Beş tane dedi, beş tane transfer.
Beş tane diyor ya. Yani ne zaman gelecek, ne yapacak, ne zaman antrenman yapacak, kim kimle anlaşacak, kaç tane çevirmeni vardır şu soyunma odasının?
Bu, bu transfer olmasın demek de değil. Muhakkak teknik direktörün istediği şeyler vardır. Ama tabii bu arada e, ciddi bir e, <laughs> değişimler de olabilir hala. Ben onu hep söylüyorum.
Evet.
Transfer dönemi bitmesine bir ay var.
Kerem doğru. Onu ben de tespit ettim. Bir tane koşudan sonra Talisca'nın bitkin hali çok belirgindi. Bu hala futbolcunun ne kadar çok antrenmana ihtiyaç duyduğunu, ona antrenman yap...
Tabii o bir de ciddi sakatlık yaşadı. üç hafta falan.
Tabii şimdi ona o kadar antrenman yapamadı. Ona antrenman yaptırırken diğerlerinin olası antrenman kayıpları, hep bunlar işte e, şeyin, futbolun e, büyük paradigmasının açmazları. Birisini geliştirirken diğeri geride kalıyor. Diğerinin gelişme e, şeyleri, gereksinimleriyle daha tecrübeli, yaşlı, olgun oyuncuların şeyleri, ihtiyaçları aynı olmuyor. Maalesef bu işler böyle. Şimdi bu arkadaşlar için Jose Mourinho güzel bir şey söyledi. Dedi ki maçın sonunda.
Bu arada istersen geçelim, öyle şey yapalım.
Oradan geçelim aynen.
Zaten geçmemiz gerekiyor.
Buradan bur adım adım gidelim yani.
Ee, <laughs> Jose Mourinho beş ikilik Feyenoord zaferi sonrası çarpıcı sözler e, sarf etti.
Bilmeden doğru yere gelmişim ben.
Tur genelinde üç bir geriye düştük ama takım inancını korudu. Atmosferde oyuncularımın da etkisi var. Ben Şampiyonlar Ligi'nde yaklaşık yüz elli maç oynadım. Ben hazırım. Hepimizin hedefi orada olmak. Hazırız dedi. E, duygusal anlamda yoğun bir maçtı. Tur genelinde üç bir geriye düştük ama takım inancını korudu. Hazırladığımız her şeyi sahada ortaya koydular. İkinci golü yememeliydik. O gol maçın duygusunu arttırdı.
Oyuncularım çok iyi savaştı. Bazı oyuncular için henüz doksan dakika oynamak kolay değil. Jhon Duran daha fazlasını yapamazdı. Atmosferde oyuncularımın da etkisi var. Geçen sene takım geriye düştüğü zaman negatif reaksiyon olabiliyordu taraftardan. Bugün de gol yedik ama onlar destek verdi. Takıma ruh kattılar. Bunları iyi dinlemek gerekiyor.
Bugün Gürcan'da vardı güzel yazısının bir bölümünde şey diyor. E, ya maçı bir şey yapmayın maçın içinde de protesto edeceksiniz, maçın sonuna saklayın dediği bölüm var yazısında.
Sonunda. Bir sonraki turu unutup Göztepe maçına odaklanmayız. Ee, ertelenmek istiyor mu diye sorulmuş. Hayır, böyle bir düşüncem yok. Bu bir maçın ertelenmesi yeterli bir yardım oldu bize. Hem kendimiz hem de Türk futbolu için bir şey yapmaya çalışıyoruz. İki maçın ertelenmesi çok zor olur. Zaten çok fazla boş gün yok. Ee, Göztepe maçı fiziksel olarak, olarak zor olacak demiş. Ee, asla transferle ilgili yorum yapmıyorum demiş. Transferi geçiyorum. Ee, orayı okumayı geçiyorum. Ee, Semedo, Duran ve Skriniar'ın katkısını herkes gördü. Bir iki oyuncu daha katabilirsek iyi olur ama olmazsa da bunun için ağlamayız. Tek odam Göztepe ve sonrasında Benfica maçı, bence elimizdeki kadroyla oynayacağız bu maçları. Eğer bir şey olursa benim için sürpriz olur. Ben Şampiyonlar Ligi'nde yaklaşık yüz elli maç oynadım. Ben hazırım. Hedefimiz orası. Ee, bunun için buradayız. Prestij ve ekonomik anlamını biliyoruz. Playoff'ta Benfica ile oynayacağız ve onlar da mutlu değildir bizimle oynayacakları için. Feyenoord'u tercih ederlerdi. Bizler hazırız. Herkes istiyor demiş.
Ben de öyle düşünürüm, Feyenoord'u tercih ederlerdi diye.
Yani Feyenoord, evet, Benfica'da muhtemelen Fenerbahçe'yi istemiyordur yani. Feyenoord'u istiyordur.
Yani aslında ikisi de birbirine denk takımlar. Feyenoord hani şundan istemiyordur, işte oyuncuları karşı karşıya koyma fikridir o. Yoksa kültürel olarak Portekiz oyunuyla Hollanda oyunu Avrupa'da birbirine daha denk oyunlardır.
Evet.
Belki bu denklikten dolayı istemezse yani onları istemez diye düşünüyorsun ama kadroya bakarak Jose Mourinho bunları söylüyor.
E tabi.
Bir yandan burada önemli bir şey bence kırpmış editör arkadaşımız.
Nedir abi?
Şu şey, ee, ya bunlar bu oyuncuları nereden buluyorlar bölümü var. E, üç tane Japon demiş, bir tanesi Koreli ama hani.
Watanabe iki gol attı. Bu arada Watanabe deyince <laughs> tamamlayasım geliyor.
Bak şimdi diyor ki,
Watanabe millete hayırlı olsun diye.
bak şimdi, <laughs> şimdi bak, şimdi orada önemli bir şey söylüyor. Ya nereden buluyorlar bu oyuncuları diyor. Çok hazırlar diyor. Üç oyuncusu da üç Japon dedi de hani bir Koreli ama olsun herhalde o coğrafya.
Evet. Wang vardı orta sahada.
Bende de vardır.
Watanabe vardı.
Tabii.
Evet.
Bir de işte Ueda var.
Evet.
Şimdi üç tane oyuncu. Bak getiriyorlar. O kadar şey yaptım ki baş, farklı bir coğrafyadan üç oyuncu, yani farklı iki coğrafyadan uzak doğu denilen yerden. Hani biz buraya gelince ya onların yemek yemiyorlar burada diyorlar ya. Sonra düşündüm. Şahtar da böyle yapmıştı. Beş tane Brezilyalıyla burada ilk başladılar.
Evet.
Sonra değiştirdiler. Altıya yediye çıkardılar. Yani takımı ikiye bölmüşler. Yarısı Brezilyalı, yarısı Ukraynalı. Burada da üç tane uzak doğulu ki buralara uyum sorunu var diye düşünülüyor.
Ono'yu hatırlar mısın? Shinji Ono.
Ondan sonra
Ta yıllar öncesinde Feyenoord'da oynayan bir... E, yani oralardan geliyor, onun için şey yaptım.
O kadar ben. Şimdi onlar tamam, bu Almanya'dan ayrılınca Hollanda deniz gücü, emperyallik, kimi yerlerde onların dilinden konuşan insanlar, Surinam, Murinam filan var ama şimdi bu yeni durum, mesela Trabzon'a böyle uzak doğudan Koreli olduğunu tahmin ettiğim bir oyuncu getirdiler. Ye, yemek yememişti çocuk.
Lee vardı adında.
Ha, değil mi? Yani yemek yememişti. Ya da alışamadı buraya ve olmadı yani. Fakat şimdi günümüz öyle bir şey ki bu sosyal medyayla. Çin'deki bir videoyla, hani kızın elindeki telefonlara bakıyorum, tabletine bakıyorum. Ne izliyor bu çocuk? Hani yan gözle takip ediyoruz ya evladımızı. Çin yani uzak doğulu.
Kore, evet.
Koreli olur, Japon olur. Bilmiyorum ben onu. Ben de ayırt edemiyorum çoğu zaman. Yani konuşmalarından da anlamadığım için bilgi lazım işte. Kore sineması, Japon sineması, yani Imamura falan. Çin sineması diyorsun. Bu, bu büyük ihtimalle Jose Mourinho da benim gibi biraz yaşımıza bağlı olarak hani karıştırmalar yaşıyoruz.
Genel konuşuyor, karıştı.
Japonya, Kore karıştırması. Peki biz niye böyle bu dünyayla bu kadar az ilgiliyiz?
Orada böyle bir...
Ya buluyor, bak koşuyor. Jose Mourinho diyor ki üçü de çok iyiydi diyor. Üçü de en yüksek takımın en yüksek puanlarını alan oyuncuları Feyenoord'un.
Ki bizim ülkede de mesela sevilir uzak doğulular.
Niye bizde yok böyle bir gayret, araştırma, orada bir ofis açma? Bir, yani federasyon bir ofis açsa, takip etsek Kore'yi, Japonya'yı, bilgiler verse buraya.
Ofis bir kişiye.
Bir kişi bir kişiye orada birini bulacaksın işte. Bir hani ajans, ajan, futbolcu ajanı deniyor ya.
Öyle.
Büyük ihtimalle bütçeleri de düşük. Avrupa'dan bir oyuncu getirmeye göre.
Tabii.
İki, atletikler. İki, kolektif bilinçleri çok yüksek. Hani onları biliyorsun. Hani bütün tarihi filmlerini izle. O falan neydi?
Tabii tabii. En önemli şey örgütlü yapıları.
Son samuray. Tabii örgütlü yapı yani. Örgütlü oynamayı bilen, çalışmayı bilen, saati doğru kullanan, işe gitme alışkanlık Almanya gibi mesela. İşe gitme alışkanlıkları oturmuş, kolektif davranma bilinçleri yüksek. Biz niye böyle şeyler yapmıyoruz?
Kim Min-jae diyorlar ama işte o bir tane yani.
İşte tamam bir tane daha da artır bunu. A bak aldın Kim Min-jae'yi katma değerli gönderdin değil mi?
Tabii.
İşte yani söylediğim şey oluyor ama daha fazlası olabilir. Yani bizim bu Avrupa'dan yüksek meblağlı oyuncu takıntımız Avrupa kulüplerinden ya da bizim şeylerin ligdeki diğer takımların büyük takımlarda kenara, kenara konmuş önemli oyuncu varsaydıklarını almak.
Emre Altınbaş diyor ki İstanbulspor'daki oyuncuyu göremeyen takımlarımız Asya pazarına mı açılacak?
Şimdi ya görsün işte diyoruz canım, bir şey değil yani, bir öneride mi bulunmayalım Emrah?
Yok yok, hani seni destekliyor aslında.
Yani bir şey söyletmiyorsunuz ki siz ya, tamam da yapılsın diyorum.
Yok yok.
O yapmıyorsa federasyon yapsın, bir ajanlık kursun oraya, bir büro açsın. Bilgiler toplansın, oyuncu bilgileri bir şeye, siteye girilsin. İsteyen de oradan takip etsin. Ya bu bizim işimize yarar densin. Yani sadece bu kulübe indirgenebilecek, kulübe bırakılacak bir şey olmasın diyorum. Madem dayanışma diyoruz, kolektif diyoruz, örgütlü tavır diyoruz.
Federasyon bunları da halledebilir. Yani birçok görevlisi varken bir tanesi de böyle, birkaç tanesi de böyle olabilir.
Bunu yapın.
O bir grup orayı takip eder, bir grup şeyi takip eder, Güney Amerika coğrafyasını takip eder. Bakmayın siz, Amerika atletik sporcu doludur yani. Atletizmi çok yüksek bir ülke. Onun yani Amerika'nın, yani Kuzey Amerika'nın, Birleşik Devletler'in güneyinde futbol oynamaya hevesli, niyetli.
Tabii.
Santiago muydu bizim goldeki çocuk?
Evet.
Öyle bir sürü çocuk vardır yani. Yani bunlar yapılabilir.
Cem abi,
O, o, Mourinho bunu söyleyince böyle bir pencere açıldı kafamda da onu söyleyeyim dedim.
çok yorum da yazılıyor, okuyamıyorum. Bugün tabii biraz daha yoğun başlık var. Ee, görkemli bir galibiyet var. Ee, son olarak Kadıköy atmosferi geri döndü. Özlenen Kadıköy atmosferi denilen yorumlar yapılıyor. Bir cümlem var mı?
E işte devam etmesi lazım.
E ben de heh, ben de onu diyecektim.
Atmosfer bir kere şey, yıldız kayması oldu ya, dün akşam mıydı o?
Yani bu bunun bu kadar katkılı olduğu düşünülüyorsa, hayır hayır şimdi herkesteki inanç o.
Önceki akşam. Yok yok yok.
Hani takım, taraftar bütünleşti ve e, tur geldi. Ya bu böyle düşünüyorsa niye bu yapılmıyor?
Ya taktik. <laughs> Taktik, teknik hiç. Antrenman o.
Yok tabii on,
Ya olur mu? Tamam yap. Niye yapmıyorsun? Bir tane beraberlikte, bir mağlubiyette, bir penaltı kaçırmada niye insanlara dünya idare ediyorsun yani?
tekrar heh, onu diyeceğim. Yani takımınızın bir şey başarmasını istiyorsanız önce onlara gerçekten inanmanız lazım. Böyle bir kötü sonuçta, iki kötü sonuçta, üç kötü sonuçta böyle sırt dönmemek, yuhalamamak gerekiyor. Herkes dün akşam atmosferi övüyor. Ben de şunu soruyorum. Madem bu kadar faydası var, bu kadar iyi, bu kadar etkili, neden bu tercih edilmiyor, bu yapılmıyor yani?
Şimdi mesela bu maçın şöyle bir avantajı da oldu Fenerbahçe için.
Bunu sormak istiyorum.
Bu maçın özellikle. Bundan bir tane ligde, daha doğrusu iki tane ligde, yani Göztepe ve ardından bir tane de benfica maçında yapıldığında şu Eylül'deki seçim meselesi var ya, imza topladık, o tamamen sönmüş olur.
Evet. Öyle.
Zaten büyük ihtimalle kulüp yönetimi de şu hali öngörerek yani
Bugün bir dernek açıklama yaptı. İstanbul Fenerbahçeliler Derneği. E, bu seçim işte e, bir fayda getirmeyecek, olağan, olağana bırakılsın.
ertelensin, getirmez. Sezon, sezon bence de yani.
Hani olağanüstü iptal edilsin diye.
Zaten oraya gidecek gibi yani bir benfica, bak içerideki bir benfica galibiyeti öyle değil mi? Önce içeride sonra e, Portekiz'de değil mi maç?
Evet, evet.
Bir Göztepe üstüne bir şey, zaten o konu artık herhalde olağan kongreye kadar kapanmış olur diye düşünüyorum.
Benfica'yı bilmem ama Göztepe deplasmanı başlangıcı Fenerbahçe için çok kritik. En önemlisi.
Lig için.
Puantaj olarak da önemli ama daha çok mental anlamda lig için.
Yani bu tür tartışmaların kenara konularak doğrudan oyuna ve takıma odaklanması için. Çünkü bunun aksi durumda, yani şuradan elenmiş olsaydı bambaşka bir atmosferi olurdu Fenerbahçe'nin.
Tabii yine kıyamet kopacak. Tabii. Göztepe maçı da bir maçta havayı komple değiştirir. Galatasaray altı puan yapacak çünkü büyük ihtimalle kendi sahasında oynuyor. Sen Göztepe'de alacağın bir sonuç her şeyi değiştirir. Ee, o yüzden çok e, kritik Fenerbahçe için.
Şimdi herhalde şey anlaşılmıştır. <laughs> Galatasaray maçını izlediniz mi? Yok ya, ben Göztepe maçını izledim.
İzledim. Tabii.
Dedi ya, ona bir dakika bakabildim. Onun için önce Feyenoord'da çalıştık.
Tabii.
Sonra da oturdum Göztepe maçını izledim önümüzdeki. Şimdi daha iyi anlaşılır herhalde bütün bu bağlamı oturtursak.
Aynen öyle. Ne demek istedi?